Tokadımızın olmazsa olmazı Tokat kebabında neler var? Olmazsa olmaz Tokat'ın yerli patlıcanı. Ondan sonra Tokat'ımızın yerli mahsulü olan biberimiz. Tokat'ımızın yerli mahsulü domatesimiz. Ondan sonra olmazsa olmaz görmüş olduğunuz gibi Tokat'ımızın sarımsağı. Abi olmazsa olmaz Tokat'ın yerli patatesi ve kebabın olmazsa olmazı Karayaka kuzusu abi. Karayaka kuzusunun möhre, but, pirzola. Sadece üç kısım giriyor abi. Dördüncü girmiyor. Ve olmazsa olmaz abi Erbaa Karayaka kuzusunun kuyruk yağı abicim. Neden Erbaa Karayaka kuzusu diyoruz? Diğer kuzulardan farkı ne? Yağını kuyruğuna vermiyor. Bütün vücuduna eşit bir şekilde dağılıyor. Ondan dolayı Türkiye'nin en iyi kuzusu Karayaka kuzusudur. Zaten şöyle söyleyeyim. Bizim Tokat kebabımıza pirzola, möhre, buttan başka et girmez. Dana eti girmez, başka etler girmez. Şimdi bu sanat eserini ne yaptık abi? Değerli müşterilerimize, değerli Tokat halkına buluşturuyoruz abi. Şimdi nereye gidiyor? Ocağa gidiyor. Tokat kebabının en, en büyük özelliği ne abi? Taş fırında pişmesi abicim. Bunun ocağı falan özel. Abi Tokat kebabı diğer odunla, odunlarla pişmez abi. Özellikle meşe odun olacak abi. Meşe odun olmazsa bu kebabın lezzetini alamazsın. Ne yapıyorum abi? Meşe odununu Tokat kebap ocağımıza yolluyorum abi.
Kalmamış.
Gördün mü abi Tokat'ımızın yerli biberlerini? Hepsi Tokat mahsulüdür. Kesinlikle ve kesinlikle dışarıdan hiçbir ürün girmez, giremez. Tokat kebabı yemediyseniz ben kebap yedim demeyin. Tokat kebabını yedikten sonra fikirlerinizi sunun. Tokat kebabı pişerken o kuyruk yağı aşağı hazne dediğimiz yere damlıyor. Ve lezzete lezzet katıyoruz. Son olarak kuyruk yağı ile dokunuşumuzu yapıyoruz. Bu lezzetle bütün vatandaşlarımızı, bütün misafirlerimizi buluşturuyoruz.
Marul mu? Balon bir de söyle diyor. Söyle de bir tane mi, iki tane mi, üç tane mi? Kebap.
Tokat kebabını Tokat'ta yemeden kimse kebap yedim demesin. seksen bir ili biz bu lezzeti nereye bekliyoruz? Tokat'a bekliyoruz. Adana'sı, Gaziantep'in, Adana'nın Adana'sı güzel, tavuk şiş güzel, diğer ızgara çeşitleri güzel. Ama Tokat kebabı çok farklıdır. Tokat kebabı sabır ister, zaman ister. Tokat kebabı öyle on dakikada çıkmaz. Ocağı özeldir, yerli mahsulleri, patlıcanı, patatesi, karayaka kuzusu hepsi yerli mahsuldür. Hiçbir zaman dışarıdan ihraç etmiyoruz. Hepsi bizim Tokat'ımızın yerli mahsulleri. Tokat kebabı kaç dakikada pişiyor? kırk beş dakikada pişiyor. kırk beş dakika bu lezzet için insanlar bekliyor. Türkiye'deki seksen bir ildeki vatandaşlarımızı Tokat kebabı yemeye Tokat'a bekliyorum. Dışarıda yapılan kebaplar gibi değil. Tokat kebabının lezzeti olsun, sunumu olsun, görseli olsun. Sizlerde iz bırakacağına inanıyoruz. Ondan dolayı Tokat'a Tokat kebabı yemeye bekliyorum. Sivas'ta kardeşlerim, Tokat kebabı Tokat'ındır. Patlıcan sizin değil, patates sizin değil, Karayaka kuzusu sizin değil. Erbaa Karayaka kuzusu bizim. Erbaa Karayaka kuzusunun kuyruk yağı bize ait. Patlıcanın bize ait. Patates bize ait. Biberi bize ait. Sarımsağı bize ait. Ne diyoruz? Sivas'ta kardeşlerim, bizim kebabımıza sahiplenmeyin. Tokat kebabı Tokat'ındır, Tokat'ın olacaktır. Bunu ne kadar isteseniz de yapamayacaksınız. Ne diyorum? Bütün Türkiye'yi Tokat kebabı yemeye Tokat'a bekliyorum. Şimdi teşekkür ederim.
Uluslararası bir yemek yarışması olsaydı Türkiye'den hangi yemekle katılırdık sorusuna ünlü gurme Vedat Milor Tokat kebabı örneğini veriyor. Tabii ondan böyle bir övgüye layık olmak biz Tokatlar ayrıca gururlandırıyor. Tabii bu harika lezzeti bazı şehirlerimiz sahiplenmek istese de bunları normal karşılıyoruz. Çünkü bu lezzeti dayanılması gerçekten güç. Biz e, Türkiye'de yaşayan, hatta dünyada yaşayan herkesi dünyaca ünlü e, bu kebabı tatmaya bekliyoruz.